Aziz Türk milleti, saygıdeğer milletvekilleri, sözlerimin başında yüce heyeti saygıyla selamlıyorum. Esasen bu dokunulmazlıkların kaldırılması meselesiyle alakalı olarak gerek bu teklifin sunulmasından önce hem parti programımızda hem seçim beyannamelerimizde hem Sayın Genel Başkanımız ve partimizi bağlayan grup başkan vekillerimizin beyanlarında bu konuyu tutarlı bir şekilde şimdiye kadar defalarca arz ettik. Bu kısa süre içerisinde o durumlara geri dönmeyeceğim. Fakat bu önergemiz çerçevesinde komisyon aşamasında da birinci tur oylama aşamasında da sadece stenograflar değil, aziz Türk milleti adına tarih söylediklerimizi, duruşumuzun netliğini, tutumumuzun doğruluğunu yazdı. Şimdi biz bu sunulmuş olan teklifi noktasına virgülüne dokunmadan bunun yanı sıra bu teklife bir üçüncü ve dördüncü fıkra eklenmesini öneriyoruz önergemizde. Önergemizin birinci kısmı Başbakan ve bakanlarla ilgili olarak hem hükümetin genel siyasetiyle ilgili hem de bakanların kendi görev alanlarıyla ilgili görevleri zamanında görevlerinden dolayı cezai sorumluluk gerektiren eylemleriyle alakalı. Bunu başından beri kabul etmiyorsunuz. Biz de kabul etmediğinizi kabul etmiyoruz ama bir yere kadar anlayışla karşılıyoruz. Ama önergemizde eklenmesini teklif ettiğimiz dördüncü fıkra var ki, yani terörle mücadele kanunu başta olmak üzere terörle bağlantılı suç işleyen milletvekillerinin yirmi altıncı dönemin sonuna kadar işledikleri suçlar kapsamında dokunulmazlık zırhına sahip olmadan doğrudan doğruya Yüce Türk adaletinin önüne çıkarılmasını teklif ediyoruz. Sunulmuş olan anayasa değişiklik teklifi bir kalıcı madde önermiyor. Bize göre terör ve terörle bağlantılı suçların asla anayasanın seksen üçüncü maddesinde bir zırh içinde olmaması lazım. Biz bu noktadaki tutumumuzu iki bin on iki yılında kalıcı bir anayasa değişiklik teklifi arz ederek belirledik. Ama teklif anayasaya geçici yirminci madde eklenmek suretiyle şimdiye kadar biriken dosyaların yargı mercilerine gönderilmesini önerdiği için biz de ancak geçici mahiyette bir önerge sunabiliyoruz. Şimdi devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti iki bin dokuzla iki bin on beşin yirmi sekiz Şubat'ı arasında terörle mücadele etmeyi bir kenara bıraktı. Ne yazık ki A K P hükümetinden dolayı terörle müzakere etti. yirmi sekiz Şubat iki bin on beşte Dolmabahçe'de gene ne yazık ki mütareke etti. yirmi iki Temmuz iki bin on beşten beri de Milliyetçi Hareket Partisi'nin yıllardır söylediği çerçevede olması gerekeni yapıyor. Yani terörle mücadele ediliyor. Şu an beş yüz kırk sekiz şehidimiz var. Biraz önce Şehitler Derneği Başkanımızdan aldığım veriyi söylüyor.
Geçen cumartesi Afyon Bayat ilçemizde Mustafa Arı'yı toprağa verdik. Daha dün onun mevlidi için Bayat'tayken bu sefer Bolvadin'den şehidimizin haberini aldık. Birinin toprağı kurumadan daha öbürünü toprağa veremedik. Burada bu müzakereleri yapıyoruz. Saygıdeğer milletvekilleri, teknik gerekçelerine çok uzun uzun dalmak istemiyorum. Vicdanlarınıza hitap ediyorum. Bakın milletimiz buradaki müzakereleri de buradan çıkacak sonuçları da yakından takip etmekte. Emin olun Dağ köyündeki Ali amca da Profesör Doktor Ahmet Bey de herkes bu görüşmeleri takip etmekte. Tarihe karşı sorumluyuz. Milletimizin vicdanında yargılanmamak için bu çerçevede tutumumuzun, duruşumuzun net olması lazım. Terörle bağlantılı suç işlemiş hiç kimse bu Gazi Meclisi'nin çatısı altında barınamaması lazım. Ve dokunulmazlıkları kaldırılıp derhal Yüce Türk yargısının önüne gitmesi lazım. Vicdanlarınıza bırakıyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmemiştir.